My heart is my heart is yours. My heart your
Tarihi ne? Orta Mahalle konaklarındayız. Şöyle arkaya doğru göstereyim. Arkada da araba varmış ama. <clears throat> Mehmet Efe, bu şey mi acaba? Kuru kahveci Mehmet Efe. <laughs> Bir de beni bu kapıyla çek. <clears throat> Aa, burası çok güzel. Şu arka fon çok güzel. Biz düğün çekiminde buraya niye gelmedik? Düğün çekiminde buraya niye gelmemiştik? Şu evlerin güzelliğine bakar mısın ya? Çok güzeller. Burada mı o? Ha evet, şu salıncakta sallanmıştım ben. Hatırladım. Çok güzeldi burası. Akçaabat, Trabzon Akçaabat tarihi orta mahalle evleri diyorlar buraya. Ama çok tatlı. Bence böyle tam bir şey var. Ege havası gibi. Ama çok hoş. Evet. Oo, ah ne gördüm. Portakallar. Çok güzel.
Hey, what's up? It's been a while.
So let's keep living till it all falls down.
No, I messed up and I miss you. I'll never be like you.
Günaydın. Şahane bir sesimle arkadaşlar. Biraz hastayım bugün. O yüzden biraz da geç kalktım. Şimdi güzelce bir ayılıp kahvaltı yapmak istiyorum. O zaman evet arkadaşlar, videomuz başlasın bakalım. Önce bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Saat 12 oldu. Saatimiz 12 oldu. Önce bir elimi yüzümü yıkayacağım. Ondan sonra bir küçük kahvaltı yaparız. Biraz hasta gibi hissediyorum kendimi. Biraz hasta gibi hissetmekten ziyade <laughs> hastayım. Evet arkadaşlar. Öncelikle günaydın diyorum. Her beni nereden izliyorsanız, saat kaçta izliyorsanız bana gün yeni aydı. Şimdi bir kahvaltı yapacağım ama öncesinde bir üstümü değişmem gerekiyor. Pijama şeyinden kurtulmam gerekiyor ki uyanabileyim. Ondan sonra bir kahvaltı hazırlayacağım. Bugün biraz işim var. Birkaç kargom var. Onları alacağım. Gelen kargolarda bir iki sıkıntım var. Onları iade yapacağım. O yüzden saat de öğle oldu. Bir an önce başlayıp işlerimi halledip <laughs> kargoya gitmem gerekiyor. Havada biraz bozuk ama yapacak bir şey yok. Bugün bunları halletmem lazım. Önce bir üstümü değişip geliyorum. Ardından kahvaltı hazırlayacağız. Evet, şimdi bir kahvaltı yapacağız. İnşallah. Şu an tripoda koydum.
Eşim Bey arıyor. Evet, konuştum ve geldim. Şimdi dediğim gibi bir kahvaltı hazırlayacağız. Ama öncesinde şimdi düşünüyorum ne hazırlasam. Hızlıca bir şeyler hazırlayıp ilaç içmem gerekiyor. Bir çay yapayım. Çay da aslında bütün bir çay içemeyeceğim. Sallama yapalım bir çay. Kahvaltılık bir şeyler hazırlayalım, yiyelim. Sonra ilacımızı içelim. Ve işlerimizi halletmeye başlayalım. Çok halsiz hissediyorum kendimi. Nasıl başlayacağımı hiç bilmiyorum. Bu arada ben size söylemiş miydim bilmiyorum. Mutfağımı yeniledim ben. Aslında başka bir yerde oturuyorduk. Sonra bazı şartlardan dolayı oradan taşınmak zorunda kaldık. Buraya geldiğimde bu mutfak, hani bu eski tip mutfaklardan da bu krem rengi dolaplar, ara taşı böyle renkli bir. Şuraya bir görselini koyarım hatta. Renkli bir ara taşı sahipti. Kendi çapımızda biraz yeniledik ama bence güzel oldu. Şöyle bir göstereyim size hatta. Işıklarımı yakayım. Bu arada mutfağım normalde Amerikan mutfak ama ev sahibim bölmüş mutfağı. Aslında hiç gerek yokmuş yani. Şöyle bir bölmüş mutfağı. Şurada bir cam mekan gibi bir alan yapmış. Yani bence aslında birleşik olsaymış daha güzel olurmuş. Çünkü mutfağın ışığı bayağı bir kesiliyor. O yüzden 7/24 ışık yakmak zorunda kalıyorum ama böyle de güzel. Şöyle biz komple mutfağın ara taşlarını, dolap kapaklarını, şu beyaz kısımları boyadık. Mutfağın ara taşını boyadık. Aslında aklımda şu kahve, şu bölmeler. Şöyle kahverengi. Buraları da siyaha boyamak vardı aklımda <laughs> ama yetiştiremedim. Sonra dedim ki böyle kahve de güzel görünüyor. Kahve olarak bıraktım. Ama genel olarak güzel bir mutfak oldu bence yani. Bence fena değil. Şöyle göstereyim. Bunun için ayrıntılı bir video çekeceğim zaten. Nasıl yaptık, işte nasıl boyadık, hangi boyaları kullandık diye ayrıntılı bir video çekeceğim. Bir de kapılarımı da boyadım. Kapılarım normalde böyle krem rengi, kemik rengi bir renge sahipti. Şöyle şuradaki kirişten göstereyim. Şöyle beyaz renge boyadık tüm kapılara, yani evin tüm kapılarını bu şekilde boyadık. Normalde burada ikili bir kapı vardı. Birini kaldırmışlardı, birini duruyordu. Ben ötekini de kaldırdım. Evde bayağı bir <laughs> güncelleme yaptık. Bunların ayrıntılı videolarını zaten ekleyeceğim inşallah, çekeceğim bir gün. Şu ışığı bir türlü ayarlayamadım. Şu açıdan güzel sanki, evet. Bunların dediğim gibi ayrıntılı videolarını çekeceğim.
İnşallah. Bir an önce kahvaltı hazırlamaya başlamam lazım. Sizi köşeye koyuyorum ve kahvaltı hazırlamaya başlıyorum. Görüşmek üzere.
All I do is adore you all of the time. I like to. I like to. I like to love you every day. I like to love you, love you. I like to love you, love you. If I may, if I may. I like to love you, love you. I like to love you, love you. I like to love you night and day. If I may, may, may. I like to. I like to love you every day. I like to love you, love you. I like to love you, love you. If I may, if I may. I like to love you, love you. I like to love you, love you. I like to love you night and day. If I may, may, may. I like to. I like to love you every day. I like to love you, love you. I like to love you, love you. If I may, if I may. I like to love you, love you. I like to love you, love you. I like to love you night and day. If I may, may, may. I like to. I like to love you every day. I like to love you, love you.
En iyisi hiç takmamak. O zaman Çıkalım. Buradan kulaklığımı alacağım. Şu çantanın içine koyalım. Evet. Telefonumu alayım. Şu ışığı kapatayım. Evet. Telefonumuzu alalım. Bu arada dün videomu yüklemeye koydum. %44 diyor. Ben gelene kadar o da yüklenir herhalde. Şuradan birazcık su içelim. Susuz çıkmayalım. Evet. Evet. Telefonumu aldım. Şu suyumun üstünü kapatayım. Gelince içmeye devam ederim. Evet. Kapağım nerede? Kapağım içeride. O zaman şimdilik şunu takalım. Evet, bu kız bir kaktüs bağımlısı. Evet, görselden de anlayacağınız üzere bir kaktüs. Evet, videomu da şu anda yüklemeye koydum. Yükleniyor. Şunu alalım. Kameramı alacağım ve çıkabiliriz.
Gel gel avize bakalım hem de. Evet. Koçtaş'tayız. Biz ne kadar almıştık avizemizi? 230 lira bak.
Aynı fiyatı.
Venüsyan. Aynı fiyat mıydı? Hayret, nasıl zam gelmemiş? Evet, Koçtaş'tayız. Biraz gezelim. Bu Koçtaş niye boş? Ne diyor bu ya? 149 lira.
Evet. Ha bunu ben yaparım ya. Ne var bunu yapmada? Ne kadarmış? 260 TL. Aha, anneannem şey yapıyormuş ha şimdi. Dayım anlatıyor. Evdeki eski kıyafetleri kesip kesip ip haline getiriyormuş. Sonra da onlardan paspas yapıyormuş. <laughs> Örmeyle. Bu da aynısı işte. Aslında banyoya bir tane paspas almam lazım ama nasıl bir şey olacağımı da hiç bilmiyorum. Çok pahalı bunlar. <clears throat> Ay şu çok güzel. Tam bir çocuk odası. <gasps> Şunun güzelliğine bak. Çok tatlı. Değil mi? 450 TL. Çok güzelmiş. Çok beğendim. Çok güzel. Çok güzel. Evet, küstüm çiçeğimizi buradan almıştık. Var mı gene? Şunlar da güzel. Aa bak burada gel. Ya ben onu nasıl büyüteceğim? Ama bunlar küstüm değil ki.
Başka bir ot mu?
Ot gibi aynı. Küstüm yok.
Yayladan koparıp dikey.
<laughs> Bak canım. Bu ne lan böyle değişik bir çam.
Biraz öyle.
Bir şey diyeceğim. Bizim var ya bir tane hareket eden çiçeğimiz, dua çiçeği. Ha şimdi o çok revaçta.
Evet.
Her yerde görüyorum ondan.
Ya korkunç bir şey be.
Çoğaltıp satsak mı? Bak ay tabanı.
Bunları da seviyorum.
Bunda kelimeler var.
Şu eskiden çok şey bir çiçek, meşhur bir çiçek. Hastanelerde genelde olurdu. Bak yuka, bizimki bundan. Yuka.
Ama bizimki devasa.
Aynen bizimki.
Bayağı büyük.
Aynen. Ama şey yok.
Şu kırmızılar da güzelmiş.
Atatürk çiçeği onlar. Güzelliği oradan.
Aynen.
Güzel görünüyor. Bizim şeye de benziyor. Gerçi bizimki o yapay olan orkide ama ona da benziyor. Bak bizim tavanda şey var. Deli çivi var. Gördün değil mi onu?
Asma aparatı.
Ha, aslında bir tane çiçek oraya asmak istiyorum. Orkide mi alacaksın bana?
Arıyor.
Meyve mi yetiştirsem, sebze? Ne var burada? Aa, yumurta domates bu galiba.
7,5 muydu, 5 miydi tam emin değilim abi. Ha, ona zam geldi. Onu yatırmaya gidince sana yardımcı olurlar zaten. Ha, parasını yatırıyorsun.
Karpuz var.
Resimle birlikte kimliği yanında oluyor. Gidiyor, başvuruyor, değişiyor.
Ay rüzgar gülü.
Güzeldir abi, iyi akşamlar.
Rüzgar o ne kadar pahalı.
Öyle değil mi?
Evet arkadaşlar, şu anda son videonun belki de 3 gün sonrasındayım. Kapanış yapmayı unutmuşum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.